Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hmm, Warblood'da odunculuk nasıl yapılır? Herhangi bir mesleğe sahip olan herkes ee, odunculuk yapabilir. Geldiğimiz zaman Avalon şehrindeki gezgin satıcının yanına uğruyoruz. E'ye bastığımız zaman buradan açılıyor ne alacağımız. Biz buradan balta alıyoruz. Satın ala basıyoruz. Aldık baltayı. Şimdi verdi bize. ikiye basıyoruz. Chopping Axe. Şimdi balta bu şekilde duruyor. <laughs> Bunu ne yazık ki e, swap'i ayarlamam gerekiyor. Bu ne yazık ki ayarlanmadı. O yüzden şey yapamıyoruz. Evet, bakın arkadaş şimdi almış bunu. Merhaba. Odunları mı kestirmek istiyorsun? Ha, onları önce daha çok kestirmen lazım. Sen bunu al, bak buraya koy. Buraya koy, buraya. Koy. Yok, yan taraftaki şunun üzerine yerleştir. Sok oraya. Sok sok sok, içine doğru sok. Ha tamam, bak çalışmaya başladı. Kaç diyor? üç dakika kırk saniye sonra şu alttan paran gelecek senin. Bunları kestikten sonra alıyor. Başında bekleyeceksin. Aleykümselam. Ben şimdi bir odun ben de toplamaya gideyim. Geleceğim sonra. Sen benim arabamı mı aldın? Neyse. <clears throat> Şimdi Avalon şehrinde <laughs> olay böyle. Odun kestirmenin nasıl olduğunu görmüş oldunuz hem. İlerledikten sonra şöyle hızlıca hemen göstereyim. Üzerinde şu şekilde Tree Health yazar. Bunları Türkçeleştirmedim. Zaten anlıyorsunuzdur hepiniz. yüz canı var. Chopping Axe'yi elimize aldık. Vurduğumuz zaman bakın bunun canı gidiyor. Evet. Ben Avalon vatandaşıyım. Şimdi böyle bir hareket yapmayın mesela. Peki, teşekkürler. O gördüğünüz arkadaş mesela in lideri. Ağaç kesiyorum, sıkıntı yok. Tabii, o iyi olur. <laughs> Aa, dostum bir şey soracağım. Bir tane odun arabası lazım bize. Var mı sende? Tabii. <laughs> Ee, rolü bu şekilde yapacağız. Hani ister istemez. Burada ağaç keserken haydutlar gelip sizi soyabilirler. Bakın taş atıyor mesela bize. <laughs> Şu an videoda olduğumuzu biliyor, o yüzden problem yok. Ağaçları bu şekilde kesiyoruz. Oradaki arabayı ne yaptın peki? Ee, içeriye götürdün. İşte o arabadan bir tane daha gerekiyor. Sen benim arabamda ol zaten. Dostum sen sen şu F dört kasınla bir araba çıkartmayı denesene, odun arabası. Senin araban nerede acaba? Galiba o lanet haydut çalmış olmalı. Evet, ee, şimdi bunları mecburen alamıyoruz. <laughs> Ben size hemen hızlıca göstereyim. Odunları aldıktan sonra bu arabaları dolduruyorsunuz. Maksimum bu arabalar on beş tane alıyor. Herkesin bir tane araba çıkartma hakkı var. Bu arabaları çıkarttıktan sonra Gravity Gun'ı elinize alıp bu araçları sağ tık yapıp havaya kaldırabiliyorsunuz. Daha sonra bunun üzerine Sawmill yazar zaten. Bu odun kesme yeri. Bunun üzerine sürüklediğiniz zaman bu otomatik olarak kesmeye başlar burada. Yapmanız gereken tek şey odunculukta bir süre sonra bunun parasının süresinin bitmesi. Hayır ya, bu bir işe yaramaz. Bunu kıralım. Getir buraya. Görüyor musun ne kadar güçlüyüm? <laughs> Evet, işte süresi doluyor. Şimdi süresi dolacak bunun. İstiyorsan paranı kaptırma, bak buradaki bekliyor. Bak aşağıda para. Araba, araba baga girdi. <laughs> Mükemmel, araba baga girdi. Ee... <laughs> Dur bekle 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 bekle. Bozuldu, burayı sileceğim. Bu niye baga girdi ya? Bunun içine girdi bu. Allah Allah. Dur bir saniye. Heh, şimdi oldu. Bunları azıcık uzaklaştıralım ya, böyle olmaz. Ya da ormanda bir yere koyacağım ya. Şehirde değil de ormana mı koysam acaba?